Şimdi bazen insanları tanıyamıyorsunuz. İnsanları tanımakla ilgili çok güzel videolar çekiyorum biliyorsunuz. Eğer insanları tanımak istiyorsanız gerçekten bu 5 maddeye bakın. Onlarla ilgili karakterleriyle, huylarıyla, yapılarıyla ilgili bazı ipuçları yakalama şansınız var. Nedir bunlar? Hemen veriyorum. 1. Çocuklara olan tavrı. Şimdi bir insan çocukları seviyorsa, çocuklarla oynuyorsa, çocuklara merhametliyse, şefkatliyse, bu insan güzel insan. Bak, çocuklara suratsız bağırıyor, çağırıyor, çocuklar o gelince kaçıyor, korkuyorsa sen de kork o insandan. Çocuk. Çocukla çocuklaşan, çocukla eğlenen, çocukla ilgilenen, çocuğa şefkat gösteren bir insan kaliteli bir insan. Bak, karakteri düzgün bir insan. Benden söylemesi. 2. Nasıl ve neler konuştu? Şimdi bir insanın kalitesi nelerden bahsettiğiyle ilgili. Bomboş, lüzumsuz, işe yaramaz şeylerden mi bahsediyor? Kaliteli şeylerden mi bahsediyor? Bize katkı sağlayan ne var anlattıklarında, içeriğinde, konuşmalarında? Konuşmalara baktığımız zaman bunun söyledikleri şeylerin bize faydası olur mu? Bizi geliştirir mi? Geliştirmez mi? Buna bakmak lazım. Faydasız, lüzumsuz, mala yani eskilerin mala yani dedikleri şeylerle ilgili konuşup duruyorsa ne yapacaksın? Bu insanın sana katacağı hiçbir şey yok. Ve bu insanın karakteri ortada. Buradan insanlar tanınır mı? Bu yönüyle insanlar tanınır. Nasıl ve nelerden bahsediyor? 3. Hayvanlara nasıl davrandığı. Hayvana muamelesinden bir insanın insanlığını anlarsınız. Bazı insanlar var hayvanlardan beter. İşte köpeklere eziyet edenler, kedilerin kuyruğuna teneke bağlayanlar, öyle vicdansız insanlar var ki bunu yapabilen birisi düzgün birisi deme şansınız var mı? Yok. Hayvanlara düzgün davranamıyorsak bir şeyler yanlış, bir şeyler eksik. Davranmayan insan da bence güvenilecek insan değil, haberiniz olsun. 4. Vaktini en çok neye harcadı? Bir insan zamanını neye harcıyorsa bütün hayatı, her şeyi, kafa yapısı, düşüncesi odur. Onun için bir insanı tanımak mı istiyorsun? Vaktini nerede harcıyor? Şimdi bir insanı kendine dost edip edinemeyeceğini de buradan anlayabilirsin. O vaktini nerelerde harcıyor? Çünkü sen ona takılırsan sen de onunla birlikte aynı yerlerde vaktini harcayacaksın. Vaktini ne kadar verimli ve yarın geleceğini kurtaracak şekilde çalışarak geçiriyor. Eğer sen iyi yerlerde olmak istiyorsan vaktini verimli, yeni yetenek ve beceriler kazanmak için harcayan insanlara bak. Onlarla bir arada ol. Bu seni yüceltir, bu seni geliştirir. Bu durum senin yarın iyi yerlerde olmanı sağlar.
Ama sen bomboş vaktini geçiren insanlarla beraber olursan kaybedersin. Çevrendeki insanların geleceklerinin ne olacağını, nasıl olacağını çözmek basit. Bak bakalım vakitlerini nerelerde geçiriyorlar. 5. Güç eline geçince ne yaptığına. İnanın bu da çok önemli bir şey. Bir insana yetki ve sorumluluk verdiğinde, bir makam verdiğinde bu insanın tavrı ne oluyor? Hocam harika bir arkadaşımız vardı. Candan yardımsever. Adamı şef yaptılar. Bize var ya şu anda kan kusturuyor. Adama bir yetki verdiler. Aman Allah'ım biz duman olduk. Yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Güç eline geçince kendini kaybeden insanlar var. Onun için gücü elinde bulunduran o gücü merhamet, korumak, sahip çıkmak için kullanıyorsa karakteri düzgün. Ama gücü elinde bulundurduğu anda o gücü etrafındakileri korkutmak, ezmek için kullanıyorsa karakteri bozuk. Çevremizde bu 5 maddeyle ilgili gözlemde bulunursak çok rahat o insanlarla ilgili ipuçları yakalarız. Bu maddeler var mı, yok mu, ne kadar var ve varsa bu insanlar nasıl insanlar, yoksa bu insanlar nasıl insanlar, çok güzel ipuçları yakalarız. Bundan sonra çevrenize bu 5 madde gözüyle de bakın.